Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber katil kim oynuyoruz. Yanımda Bulut var. Hoş geldin. Ben sesimi bir kısayım da.
Hoş buldum.
Diğer el başlayana kadar ben hızlıca videoyu durdurayım. Yani çok, çünkü önceki video bayağı uzun olmuş. Ve kötü oldu zaten. Hemen ben geçelim. Evet, her zamanki gibi innocent oldum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenirseniz bir like atsanıza. Ay, adam kafamdan inmedi bir. He? Para alırım. Bu kaç param var? Ee, daha var. İstediğim şey. Paraları topla topla topla. Oğlum sen neredesin lan, ben dışarıdayım.
İçeride.
Dışarı gel bence, dışarısı daha güvenli.
İçeride katil herkes öldürüyor. Neyse senin için geleyim.
Ya da video için gel.
Hı hı.
Heh, geldim. Oğlum çok güzel geldin lan yalnız. Bak şöyle geldim. Dur orada. Adamın elinde bıçak var. Şşt.
Allahu Ekber.
<laughs> Katil bız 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 katil bız bız bız. Oğlum katille dalga geçiyoruz.
Öldürün lan.
Şerif hadi öldürürsün onu. Şerif. Şerif ne yapıyorsun Allah? Şerif tamam.
Öldüremez. Diğerlerini öldürmüyor.
Tamam takım bunlar. Ya da hani adam zaten noob ya, bana öyle herhalde beyni yok der diyor herhalde. <laughs> Tamam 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 tamam.
<clears throat> Kaçarsın ya yavaş. Bayağı yavaş.
Olsun oğlum, bir an hızlandı.
Sessiz oluyorsun.
Bir an hızlandı. Ondan öyle ses çıkardım.
Ciddi misin?
Evet, bir an flash gibi oldu. Hemen dibimdeydi. Yani çok yaklaşma adamın hızı düşük diye. Yok.
Katil bız bız bız. Katil bız bız bız. Katil bız bız bız. Anca gelirsin kanca. Ha gelirsin aynen.
Oğlum ben bir hızlanıyor, Allahu Ekber. Ah, bak.
Katil bız öldürdü.
Az kalsın bana vuruyordu. Kanka sakin ol. Beni değil. Beni vurmayacak. Okey. Beni vurmayacaksın. Sen de bir yürü git. Ama şurayı kapatayım ya. Şansım olsun. Ama shift lock'u açmayı unuttum. Aç shift lock. Bunu seviyorum ben. Bu şu dediğin taktiği ben bir deneyeceğim ya. Hani kız arkadaşın yapıyordu da oluyor dedin ya.
Hani kız arkadaşın yapıyordu. Oluyor dedin ya.
Ha, aynen dene. Cidden oluyor.
Sen ya yapabildin mi ki hiç? Bak bu böyle duruyor muydu, hala basılı mı tutuyordu yoksa?
Böyle basılı tutuyordu. Şöyle yapıyordu. Geçiyordu. Böyle de yapıyor olabilir. Böyle şöyle. Gerisini göremedin zaten.
Bakın.
Nakıt.
Oğlum bak oyun videonun zarfına bir kere katil yap da video eğlenceli olsun be. Bulut neredesin lan sen?
Geziyorum, para topluyorum.
Bulut ikimiz beraber gezek, ben korkuyorum. Gel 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 gel. Beraber gezek. Ama kanka katil değilim ben.
İkimizi aynı anda öldürürse?
O zaman yapacak bir şey yok. Allah! Önüme çıktı, korktum.
Allahu Ekber, ne oluyor? Neredesin?
Bank kapısı var ya, oradayım. Açtım son kapı.
Katil.
Kafam, kafama bıçağı yedim resmen. Amele sümüğü gibi yapıştırdı beni yani. Dur seni izleyeyim bari. Kim katil bu arada? Beni kim öldürdü? Ben göremedim. Oğlum bu önceki el şerif olan adam değil mi? Lan oğlum önceki el şerif olan adam bu.
Hı.
Oğlum ben bir tane yani birkaç tane kız vardı yanımda, ben onlardan birisi zannediyordum. Oğlum bu nasıl kıyafet? Tövbe estağfurullah.
Nerede o?
Ee, şu an nerede bakayım? Şu an bank beni öldürdüğü yerde geliyor yukarı. Şu an pusuyor. Şu an geliyor. Eline bıçağı almış.
Ciddi misin?
Evet, eline bıçağı almış koşuyor. Birisini kovalıyor. Bulut, Bulut orada orada. Bulut. Ama. Oğlum biz niye bir an sus, sustuk ya? Aycım ne yapıyorsun be ya?
Bıçağı da güzelmiş adamın.
Kardeşim ne yap? Kardeşim ne yapıyorsun be ya?
Meow.
Hava sıcak mı sizin ya?
<laughs> kırk derece. Aha. Ben bunu seçerim.
Bizimki otuz derece.
Öyle deneyeyim bir de. Hadi. Olmuyor.
Nokta.
Nokat.
Oğlum ne olur beni bir kere katil yap lan. Ne olur. Ama yapmayacak ki oğlum. Bu oyun inadına beni yapmıyor yani. Şu katil olma şansı yüzde elli olana kadar oynatıyor beni yani.
yirmi de yapıyor. Direkt anında.
Beni ellide yapıyor valla. Videoyu da uzun tutmak istemiyorum. Yok kaç dakika oldu lan bir bak. O yedi dakika olmuş, ne olmuş.
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Topla topla topla. Arkadaşlar bu arada sona alacağım ya, çok güzel. Ee, Serif yanlış birisini vurdu şu an. Ee, katil kimi öldürdü acaba?
Beni değil.
Beni de değil. Ben sonra para toplamak... Sonra para topluyorum ben. Sen?
Ben saklandım. Çok iyi saklandım bu arada.
Nereye saklandın? Ben de geleyim.
Bayağı iyi.
Nereye saklandın? Ben de geleyim.
Garaja gel.
Garaja mı geleyim?
Hı? Garajda çok iyi bir yer buldum.
Oğlum katil garajda ama nasıl gelek?
Değil. An garajda.
Kapının garajının kapısının önünde. Nasıl geleyim? Aha bizi kovalıyor vallahi sabah. Serif öldür onu. Serif sen oyunu oynama, bırak sen oyunu direkt ne olur. Oha hala kovalıyor oğlum bizi.
Hala kapıda mı?
Biri almış silah, biri almış silah. Konuşamadım.
Hala kapıda mı katil?
Değil değil şu an geliyorum.
Gel gel. Geldiğinde söyle.
Bulut, Bulut kolun gözüküyor, Bulut kolun gözüküyor.
Selamünaleyküm.
Kolun, Bulut kolun.
Kim gözüküyor?
Nasıl öldürdü o beni?
Oğlum kolun gözüküyordu, o yüzden olabilir mi? Bunu ben burada...
Sen öldün mü?
Yok ben ölmedim, ben hala saklanıyorum.
Katil gitti şu an garajdan bu arada.
Silah, silah biri almış, o yüzden saklanacağım. Çantam da doldu zaten.
Bakayım. Bir almış mı? Aynen.
Aldı aldı.
S atıyorlar şu an. Oyunu bırak sen Şerif. Direkt bırak sen oyunu.
Vuramıyor mu hiç?
Hiç vuramıyor. Yanından geçiriyor ama vuramıyor.
<laughs>
Ha, öldü.
Yok o. Bir tek ben mi kaldım?
Aynen.
Nerede ta... Aa, kazandım. Yes. Ne oldu lan? Oğlum bu... Ay o nasıl karakter? Şerif'in karaktere bak, tövbe estağfurullah.
Aynen bayağı kötü.
Resmen çarpılmış, tövbe estağfurullah.
Burada
Valla benim için üçü de olur valla. Üçü de sevdiğim map çünkü. Üçü de bir sevdiğim map. Sen benim kafama niye çıktın oturuyorsun ya? Ha? Ha?
ah.
<laughs> Hemen nasıl gidiyor? Mesnevi'den ders almış resmen. Oğlum innokut be.
Ne yapıyor?
Oğlum bak beni bir kere bak şey yap. Katil yap da videonun zevki çıksın. Zevki zevki. Oğlum bu videoda illa bir kere katil olacağım bak. Tutturacağım yani. Olmadı videoyu durduracağım. Bu elden sonra katil olana kadar oynayacağım yani. İlla katil. <gasps> Gelme gelme gelme, bu adam pro'ya benziyor. Bu adam pro pro. Katil pro. <gasps> A ağzıma koydu vallahi.
Benzemiyor.
O zaman arkadaşlar ben sinirlendim.
Benim de koyuyordu.
Katil olana kadar videoyu durduracağım. Katil olduğum zaman başlatacağım. O zaman arkadaşlar katil olacağım diye videoyu durdurdum. Katil oldum ya, sansa bak. Hepinizi öldüreceğim. Çekil. Çekil çekil. Zınk.
Önce ilk Şerif'i bulup Şerif'i öldürseydin, ben onu alsaydım, sonra hep, hepinizi zevkle öldürseydin.
Yok öyle yapmayacağız. Takım olmayak. Git git. Öldüreceğim yoksa. Takım olmayak.
Hmm, şöyle gidelim gidelim gidelim. Selamun aleyküm. Sen benim katil olduğumu biliyorsun zaten. Gel gel gelin lan buraya. Çok, çok göstermeyek de. Tamam. Gel buraya. Sen bir tek sen kaldın. Gel. Va. Tamam, hoşça kal. <laughs> Kazandım. Easy. Son bir el daha girelim. Sonra videomuzu bitirelim. Bulut inşallah katil olmaz çünkü intikamını alacak. Ama katil olursan söyle bak, ben söyledim. Oğlum şuraya bir geçsem var ya, benden mutlusu yok. Bu şöyle mi yapıyordu? Bir gelsene gizli yere.
Dur.
Şöyle geliyordu. Sonra böyle mi yapıyordu?
Öyle de yapıyor olur. Bilir. Çekil.
Ee, ne olduk? yirmi dokuz.
Katilim.
Vallahi de.
Allah.
Neredesin? Kanıtını göster videoda. Gel gel.
Gel.
Ka Geleyim. Öldürme ama bak. Kaç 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 kaç. Oğlum beni en son öldür lan. Video ze zevki çıksın. Beni en son öldür lan. Ama tabi sen istersen. Şu parayı alayım ya. Para lazım bana. Bulut öldürmek öyle.
Ana benim kız arkadaş geldi.
E ne yapalım oğlum? Sonra öldürürüz. Bu mu?
Selamun aleyküm. Gel lan buraya.
What?
İmkanı yok böyle bir şeyin. Hile.
<laughs> O zaman gel Bulut, videomuzu bitirmeye gidiyoruz. Gel yanıma. İstediğin dansı yap ya da yapma. Sana kalmış artık. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, like atarsanız beni sevindirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.